Selamünaleyküm arkadaşlar. Çatlak güneş panelleri ne kadar elektrik üretir? Bununla ispiral matkap çalıştırabilir miyiz? Gördüğünüz gibi bunlar camları hep çatlak. Bunların ben 1, 2, 3, 4 ve 5'ini seri bağladım. Ve bundan 236 volt DC 30, 236 volt elde ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi DC voltaj. Bununla da DC olarak matkabı çalıştırabiliyoruz. Matkabı rahatlıkla çalıştırabiliyor DC voltaj. Fakat ark yapar. AC olmadığı için tehlikelidir. Hiç inverter yok. Bunun gibi bilgilendirme videolarını kanalımızda bulabilirsiniz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Saygılar.